Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Underground Survival versiyon 1.1 oynuyoruz.
1.1 diyor bir de ya.
Evet, Minecraft'ta da 1.1 oynuyoruz falan. Oh my god.
1.1 internette yok ha.
It's a noob falan.
1.1 internette yok.
<gasps> Gördüğünüz gibi Bob Marley'in karısı da burada.
Evet, Bob'la Amanda'ya ev yaptık.
Artık Bob'a Bob demeyeceğiz beyler, dağılın falan.
Bob Marley.
Bob'a artık Bob demeyeceğiz. Bob Marley. <laughs> Sen Bob Marley şey yapıyordun yapsana.
Ne yapıyordum?
Yani Bob Marley gibi kafam vardı ya gizli çekimde.
<laughs> Bob Marley gibi kafa yaptım anasını satayım. Dur çekil.
<laughs> Al işte Bob Marley. Git kafasını sor nasılmış. Öf. İğrenç esprilerle başladık videoya gene. Değil mi?
Evet.
Aa, Bob nerede? Bob geri gel.
Nether'a mı gitti yoksa?
Oh Bob. Evinden memnun musun? Dik, bunlar kaktüslerle bir şeyler.
Pigman!
Pigman!
<laughs>
<laughs> Pigman was here. Pigman, sana da kazma vereyim mi? Pampa altın kılıç işe yaramıyor. Kesmiyor, kesmiyor. Gel lan buraya şerefsiz.
İşe yaramıyor pampa kılıç.
O Gold Nugget'ta zombi eti. Güzel.
Öldürdün mü?
Evet.
Katletti. Katletti pislik.
<gasps> Bob sandıklarla çiftleşmeyi bırak. Aa, benim çıktığım yere çıktı Bob. İyi ki video kaydetmişim. Sen de bendensin. Böyle yerler yaptık. Fazla ilerlemedik yani, öyle böyle. İlerledik az az. Bu videoyu hemen diğerinin ardından çekiyoruz. Arada da böyle bir şey yaptım. Kamera arkası aldım.
Evet ya. Üf, fail oldum ben.
Gizli bir şekilde. Çok güzeldi. İyi ki almışım. Çok güzel anlar yaşadık. Ya, <laughs> kızım.
Çekil kızım oradan. Çocuğum, evladım. Ya vurma vurma vurma.
Gel.
Ben onu bir kere vurdum.
Gel.
Ben onu bir kere vurdum. Vurma. Neyse ya, çıkar birazdan.
Bak. Yani.
Gel ya, şuralara kum şey doldur.
Ben şu tahta pickaxe'leri bitireceğim ya. Boşuna durmasınlar orada. Yetim değiller onlar falan. <sighs>
Çünkü Emrah bağladı Umut.
O da güzel de. Acaba buraya neler olacak? Bu suyun kaderi ne? Ne istediniz bu sudan?
Oo, bölümün adını koydum bile. Bu suyun kaderini.
<laughs> Yok yok. Ben illaki bir şey bulacağız ileride. İllaki fail olacağız biz. Ya kurtuluş yok.
Aha çıktı.
<gasps> Sen gel.
Hop, yanlış koydum.
Bu sular niye buradan akıyor böyle? Kanalizasyon gibi maşallah. O ses neydi? <laughs> Yalnız bir şey değil mi?
Hı.
Ya bu videoda ne yapacağımızı kararlaştırmadık, öyle bir sorun var.
Ne yapalım?
Aa, ne yapalım?
Ben buraları full 4 ile kaplıyorum işte. Şey yap, yeşil alanımız olacak.
Yanlışlık ya,
Hayvan falan spawnlayacağız.
hayvan kendisi spawnlanacak zaten. Hani iki hayvanımız var işte. Yani onları çiftleştire çiftleştire.
Aa, ama tek tavuktan bir tane var ya.
Bir tane daha tavuk bulacağız o zaman, değil mi? Ha, tavuk yumurtlar.
Ha, o da var lan, doğru. Belki ondan koydu.
<laughs> Evet, sonra da çocuğuyla çiftleşir falan. <laughs> Ne oluyor lan?
İğrenç bir şey ya hayvanlardaki var ya. Adaletini
Ya abi Minecraft'ın bu olayı çok saçma zaten.
abi Minecraft'ta zaten yani tavuk mu horoz mu ne belli, o gelen gelene çiftleşiyor yani.
He horoz, he horoz.
Hani ne olsa ne olsa yaparım yani, o biçim bir şey.
Ya zaten eskiden herhalde şey yani onun o ördekti yani, değil mi? Eski sürümlerde tavuk yani ördek şekli, ördek olarak yapmıştı Notch yani.
Bilmiyorum.
Sanırım. Aslında Notch'un iyi oyunu yeni oyunlar eklemek ki Notch sana sesleniyoruz falan.
Notch da yazı yazıyormuş videonun altına.
<laughs>
Ne var lan düdükler.
Bu ördek harika dostum diye yazı yazıyormuş.
Bölüm adını şu an koydun yani, farkındasın değil mi?
<laughs> Aynen, bu ördek bir harika dostum.
Şunu ittir ya. Heh.
İşte bölümün adı. Of, bizim tahıl da büyümüyor ya. Ne tahıl mısın arkadaş? Şeker kamışları da büyüyor.
Kendi kendine çıksa şu otlar daha güzel olacak oyun.
Evet ya.
Yani ot kendi kendine.
Ama öyle bir şey olsa bazı survival maplar çok salak olabilir yani, değil mi?
Yani 4 koymazlar artık yani maplere.
Yani ya da dörtlü bir alan yaparlar. Şey koymazlar hiç.
Bomb meal.
Hayır. Sit.
Dövseydin bir de beni.
<laughs> Kafanı kırarım senin. Bu hala 3 Emerald kararından vazgeçmiyor.
Tamamdır. Kandıramıyoruz mu ya?
Kandıramıyoruz, yok. <laughs> Bir cobblestone versem.
Sende hiç şey var mı ya?
Heh.
Taş. Taş pickaxe. Aa, bende brick varmış zaten, tamam.
Ben tahta kullanıyorum.
Brick ne ya?
Ha.
Stick varmış zaten, kendim yapayım.
Ben de break dance. <laughs> Breakdance diye video bile çekebilirim böyle animasyonlu bir şekilde. Benim bir tane skinim vardı yani kendim yapmadım da internetten buldum. Skin adı değil ama skin yani. Ben onunla bir şey yapabilirim belki. Breakdance yani adam brick'ten oluşuyor tamamen.
Ey. İğrenç bir şey dediğinin farkındasın değil mi şu an?
Niye?
Brick'ten yapılma adam breakdance yapıyor.
<laughs> Çok güzel olmaz mı? Diskoda falan sallanıyor yukarıda. <laughs> Tamam beyler kapatın videoyu falan.
Ben yaparım sana bir disco topu dev gibi. Onun altında dans edersin.
Şey ya. Şuraya koyalım bunu. Ne yapalım o zaman? Hani ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum nasıl bir şeyse. <laughs> Yarım kalp canım kaldı. Bak şimdi izle. <gasps> Hayır yapma. Hayır.
Cricket ne lan?
Priket. Kaktüs tarafından tecavüz.
He, tecavüz.
Tecavüz.
Yeah.
Tecavüz. Tamam beyler sakin ol. Odunumuz yok mu hiç? Odun. Hani şöyle.
Sensin odun. Sana benzeyen şey.
<laughs> Yok ben başka bir şey diyecektim de neyse.
Pis.
Hani böyle 1-3-2'de artık adlarını sayabileceğimiz hani yani adları ne ya, yaşlarını sayabileceğimiz hani şu kare şeklinde diyeceğim de Minecraft'ta her şey küp. Oh, yes falan. Aa çıktı. Tam üstündeyken. Gel dörtlü hadi. <laughs> Kılıcım gidiyor neredeyse. Bana tahta kazma lazım. Ya da bu var ya. Bununla idare edelim. Odunumuz kalmadı. Buradan herhalde bir şey çıkmayacak ya. Bu kadar ileri gittik ama. Ha?
Bilmem. Ben hayvanları spamlıyorum.
Aa yok.
Hadi.
Kaktüsler var, unuttun mu?
<gasps> Dur. Oraya ben bir...
Hem de tahılımız yok ya. Onlar kendi kendine yok olma ihtimalleri de var. Tahıl yapmamız lazım bayağı bir. O yüzden şimdilik bunlar durabilir. Ya torç yapacağım. Torcun var mı?
Nasıl var mı ya? Ha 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 var var, torcum var.
Ha ben de torçlara çöküyordum. Versene biraz.
Hayvan al. Hepsini al.
<laughs> Ben de zaten onu düşünüyordum.
Torçlara çöktü ya.
Torçlara çökmeye vol 10 milyon. Benim için değil yani, izleyiciler için daha rahat görsünler diye falan. Yoksa benim için sorun yok yani.
Öf sus.
Tamam, o kadar da susma. Hayır salak köylü, çekil. Çekil.
Ölüyor mu?
Çekil. Çekil. Çekil oradan, çekil. Salak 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 salak. Yalnız ibretlik burada fence gate var.
<laughs> Bakayım.
Bab.
Geliyorum.
Bab çekil oradan oğlum. Çekil oğlum. Bab.
Aa!
Bab çekil oradan orada orada orada.
<laughs> Orada mı orada diyor. Sanki Minecraft'taki her sand ve gravel hariç her şey uçmuyormuş gibi. Havada uçtuğuna bir şey diyorsun. Bu arada böyle survival mapları sevdiniz mi? O yorum olarak yazın. Çünkü böyle maplar oynamaya bayılıyoruz.
Nasıl olmuş burası? Tamamdır, hayvanları spamlıyorum.
Hayır.
O zaman hayvanları bir yer yapalım.
Ya şey yapacağım ya. Şey istiyorum. Tahıl bayağı bir 15 tane falan. Şey olmasını. Tahılın olmasını istiyorum. Tahılın İngilizcesi neydi? Bir dakika. Wheat. Ha. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam.
Sonra Umut'a cahil demeyin.
Ben saksı değilim. <laughs> Bana saksı muhalebesi.
<laughs> Muhallebi.
Ha.
Ha, muhallebi.
<laughs>
Muhallebi yapmayın Umut'a.
Bana saksı muamelesi yapmayın. Ben saksı değilim.
Sırf özenti laflar ya. Sırf ya. Neymiş efendim? Denizin buz gibi sularından çıkmış da onu ben dedim. Hadi neyse.
<laughs> Denizin buz gibi sularından çıkan adam bulduk. <laughs> Zeki.
Hop. Onu ben dedim derken o anlamda değil. Alın.
Tamam, anladık anladık. Ama anlamak istemedik. Öyle bir sorun var.
İstemedik. Adam sanki canlı yayında.
İstemedi. <laughs> Beyler şu yan tarafta bir yer var. Görüyorsunuz. Oradan yazın cevaplarınızı, ne yapmamızı istediniz falan.
<laughs> Aha, hayır dermiş. Oğlum saçmalama ya oğlum. Kendine gel.
<laughs> Tamam. Bu videolar zaten. Öf. Abi odun bekliyorum. <laughs> Seni bekliyorum. Tamam. Tamam, ciddileşelim biraz.
Pis ya pis.
Acaba hayvanlar spamlanır mı burada? Büyük bir alan yaptık ama. Hiç bomba yılımız yok mu? Şu madenlerde falan canavar spamlanmış olamaz mı ya?
Ben iskelet sesi duyuyorum gibi yani, böyle çıtırık gibi ses oluyor ya böyle.
Ya bulmamız gerekiyor. Kesinlikle. Kaçıncı seviyedeyiz? 64. Oha. Bu seviyede canavar oranı çok az olur. Çünkü burası tam oyunun seviyesi.
Değil mi?
Bilmem ki.
Avcılık yapmamız gerekiyor bir bölümde ama.
Ama işte.
Bulamıyoruz ki. <laughs> Saksı muhallebisi, <laughs> muhallebisi.
<laughs> Hala diyor ya.
Muhallebisi, saksı muhallebisi yer misin? <laughs> Tamam, sakin ol. Sende pickaxe var mı? Pickaxe.
Var al.
Iy, bu daha iğrençti. Var mı?
Aa!
<gasps>
Sağ ol ya. Sağ ol ya.
Allah.
Al işte gitti o da.
Ağzına bir çakmışım falan. <gasps> Bir tane vurdum zaten, canın kalmamış. Öldüm ben, ne yapayım?
Ben
<laughs> Beni göremiyor musun?
itemlarım geri geldi.
Oh my goodness. Tamam, o zaman ne yapıyoruz bu bölümde? Bölüm bitti lan, bölümde ne yapıyoruz diyene kadar.
Seni keseceğim.
<laughs> Pickaxe yok mu?
Abi yaptıklarımızı görmedim işte.
Yaptık ya bir şeyler.
Hayvan. Dur.
İşte yani.
Ya öf. Ne lag var ya.
Zaten birazdan videoyu bitireceğim.
Heh.
Belki biraz daha sürer değil mi? Daha fazla olmadı. Ha?
Ne?
Az iki bölümde bu kadar şey yaptık ya, helal olsun diyeyim, ne diyeyim hani. O kadar da zor bir survival map değilmiş hani. 1 çarpı 1 çarpı 1 survival map zaten çok salak bir map yani. Havada bedrock var, o kadar yani.
Ama.
Chest falan yok.
Hiçbir şey yok.
Chest falan yok.
İnsan bir tane chest koyar be.
O mapta ilerleyemezsin ki, imkansız değil mi?
Ne yapman gerekiyor ki onda?
Hiç fikrim yok. Belki de multiplayer olmama ihtimali de var yani, ama zannetmiyorum. Hani o bedrock'ın üzerine chest koyması mantıklı olur.
<gasps> Bir tane 4 geri kaldı. Of. Kafamın üstündekileri mi kırsam acaba?
Kafanın üstündeki dörtler. Kafanın üstündeki beşler. Aa.
Git, ben konuşmuyorum seninle. Sen çok pissin. Yalnız az önce baltayla taş kırmaya çalıştım.
Yalnız Bob'lar nereye gitti? Bob Marley. Kafası güzel oldu. İçmeye gitti galiba.
<laughs>
<laughs> Bob. Hey Bob. O ne? Oha, içimde ağaç çıktı. İçimde büyüdü, yemin ediyorum.
İçinde bir ağaç mı besliyordun hayvan?
<laughs> Böyle karnımdan çıktı falan böyle dallar.
<laughs> Ey.
<laughs> Bir dakika, F5'e basacağım. Woo! Ağaç adamım ben. İçimde ağaç büyüyor. Woo!
İkinci domuz spawn olmadı ha.
Ne yapacağız bunlara?
Hey pik pik, hey pik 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 pik.
Tahılımız yok mu?
Aa yok, şunun büyümesini bekliyoruz. Biraz gübreleyeyim.
Oh! Fazla kırdım.
<laughs> Evet.
Gübre mi veriyorsun acaba? Yeah.
Aa, bir ağaç daha çıktı. Ha, bu bizim ağaçmış. Bölümün adını ne koysam ki, o kadar çok şey oldu ki. Bu ördek bir harika, bu ördek bir harika dostum.
Neydi? Bu ördek bir harika dostum koyacaksın tabii ki de.
Oh my. Oha, odunları koydum ve gitti.
Hayır, burada. Şu sandstone'u alayım. Tamamdır. Üf, 3 tane sandstone varmış ya. Bir tane daha lazım. Da şu sandlerden yaparım ben ya. La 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 la.
Oha da... İlginç, neyse.
Ne oldu?
Diamond bulmamız gerekiyor biliyor musun? Redstone falan. Her oradan bir tane bulmamız gerekiyor. En az. Zorlu bir survival. Değil mi? Challenge'ları çok fazla ama. Onun dışında hayatta kalmak pek zor değil yani. Açıkçası normal survival oynamak daha mı zor ki acaba? Hiç canavar görmedim ben daha. Değil mi?
Ben de.
Ben büyük ihtimal video izleyeceğim ya. Nerede neyin olduğunu görmek için. Ya büyük ihtimal öyle olacak da hani. Şu an ileri doğru ilerliyorum, daha bir şey çıkmaz. Cobblestone falan hiç denk gelmedi. Yani.
Cobblestone?
Masi.
He.
Burada biraz July var. Hey July. Ya Bob nerede? Bob öldü mü ki acaba? Umurumda da olmaz ama.
Bence Bob öldü de. Şu evde biri yok.
Karısı nerede peki? O da mı öldü?
Burada. Oha, burada bir şeyler var. Ama Bob yok.
Kocasının öldüğünü görünce intihar mı etti acaba?
<laughs> Psikolojisi bozulmuş. Max Payne'e bağlamış. Gidip <laughs> katillerini bulmaya çalışıyor.
Aa, bizi öldürecek.
Hemen Amanda'nın geri döndüğünü düşünsene. Geliyor bizi kesiyor falan. Elinde Diamond Sword.
<laughs>
Oo.
Biz ne yaptık ya?
Amanda'nın intikamı.
Hani şurada reste...
Amanda'nın intikamı.
Aman da intikamı sinemalarda. Yalnız ben sohbete dalmışken hiçbir şey göremedi seyirciler. Torçları koymayı unutmuşum. Şimdi koydum. Buradan bir şey çıkmayacak gibi. Hayır yok burada ya galiba. Hayır yok, evet var. <laughs>
Oho.
Oh! Ne? Burası neresi? Oha, şeye bak. Sınırsız kaynağı çok güzel gözüküyor. Monster Truck falan da yapacağız biliyor musun da?
Yaparız.
Ne oldu? Ha, seni göremiyorum ben doğru ya. Ay yanlış server'a girdim ya. Epic fail.
<laughs>
<laughs> Hem de çok büyük epic fail. Videoyu bitirelim mi?
Olur.
Ha, o zaman videoyu subscribe değil.
<laughs> Bu sefer değil.
Bu sefer değil. Videoyu subscribe'lamayı dedim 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 kurtulamayacağım. <laughs> Videoyu değil, kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın. Hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Bir dahaki neydi bu şeyin adı? Underground Survival'a kadar hoşça kalın.
Underground. Hoşça kalın diyecek.
Hoşça kalın.